Selam arkadaşlar. Yine yeni bir 29.10.1923 paylaşımında beraberiz. Şimdi size Volkan kardeşimizin 10 Valkyrie'lik savaşını paylaşacağız. Yine anlatmakta fayda var. Bu seferki rakibimiz Fransa'dan. Haftada 2 defa savaşıyorlarmış ve şu ana kadar 70 tane savaş kazanmışlar. Ama bu defa 1923'e çattılar. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, ilk 4 koyu dışında 3 yıldız alınmadık
Bokava ne demek?
yer kalmamış durumda.
Gireyim.
Evet.
Baba.
Evet. Bir tane binici yetmemiş. İkinci biniciyi de atarak klan kalesini çıkartmış Volkan kardeşimiz. Evet. İki tane golemle devam etmiş. Arkasına dikkatli bir şekilde binicileri salmış. Pardon, sihirbazları salmış. Az kalsın kırıcılar gidiyormuş ama iyi kurtarmış. Şimdi evet, şimdi biraz sonra 10 tane Valkyrie evet geliyor. Burada bu savaşın denk gelişi olmadığını şuradan anlamanızı istiyorum. Çünkü Volkan bir tane atlama büyüsü olmasına rağmen şu an kraliçenin önüne, yani Tesla'nın olduğu yere atmamış. Burada biraz şifa büyüsü geç kalmış. Şu anda da atmıyor farkındaysanız, o çapraz bölgeye, yani köy binasının hemen üst kısmındaki çapraz bölgeye atacak. Biraz evet, şimdi geldi. Yani Volkan burada 2 yıldız savaşı değil 3 yıldıza daldığını bu şekilde aslında bir nevi ispatlıyor. Sonra şimdi biniciler geliyor. Orada biniciler devreye giriyor. Biniciler ve Valkyrie'ler aynı anda şifa alıyorlar.
Evet, golem yetişiyor. Burada Valkyrie'lerin tesirini göstermek istiyorum. Alan tesirliler. Evet, bakın kaç duvar birden patlatıyorlar. Evet, zaten büyük ölçüde savunma çökmüş durumda. Valkyrie'ler hala da ölmediler. Çünkü bir devin hasar puanı var ama yıkıcılığı devden çok daha yüksek. Evet, burada biraz hızlandıralım. Burada bu Tesla aslında bu Valkyrie'leri çok kolayca öldüremez. Evet. Ancak zaten bombalar ve diğer savunmada aldıkları hasarlardan dolayı çok kolay ölüyor gibi görünüyorlar ama aslında Valkyrie çok da kolay ölen bir birim ya da savaşçı değil. Evet, bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.